Saat altı şu anda. Yola çıkıyorum. altı buçukta Cihan ve bir arkadaşıyla buluşacağım. Bakalım şöyle yirmi kilometrelik bir dağ tepe koşu yapacakmışız. Umarım güzel bir gün olur. Görüldüğü gibi şu anda bir derece, sıfır derece, son derece soğuk bir Ankara sabahına başladık.
Şu minimal evler fuarına gitsek sıcaktır.
Minimal. <laughs>
Sıcaktır.
Soğuk soğuk. Evet, ne diyorsun hocam yarışla ilgili? Bana bakıp.
Hangi yarış?
Pardon, koşu. Koşu. <laughs> Bana hızlı geldi, yarış gibi geldi o yüzden. ODTÜ Ormanı mı burası nedir?
T R T diyoruz ama ODTÜ'nün malı burası.
Hı hı.
ODTÜ Ormanı'ndayız. E, T R T Ormanı da diyorlar. E, orandan e, girişi var. Burası yaklaşık tahminim beş bin hektardan büyük bir e, alan. E, bin dokuz yüz yirmilerde çekilmiş fotoğrafına baktığınızda burada bir tane ağaç göremezsiniz. E, burası bin dokuz yüz sanıyorum altmışlarda hocamların, ODTÜ'lülerin emekleriyle yeşermiş, insan tarafından üretilmiş e, bir orman. Şu anda tilkiler, yırtıcı kuşlar, yılanlar, fareler, çok güzel bir habitat oluşmuş vaziyette. Aynı zamanda biz sporcular için de Ankara'nın göbeğinde paha biçilemez bir alan. Koşucular, patika koşucuları, bisikletçiler, yediden yetmişe herkesin spor yapabildiği, yürüyebildiği harika bir yer burası.
Karşı tepeye de mi çıkacağız? Harikasınız. Davut yapıştır. Gel gel. Ters al bir tane.
Arkadan da arkaya doğru gittiğimizde Eymir Gölü'ne iniyorsunuz. Yaklaşık otuz kırk kilometrelik kendinize bir parkur çıkartabilirsiniz e, burada.
Gel gel, gölde çıksın. Çıkıyor çıkıyor. Adamsın.
E, tüm Ankaralıları e, buraya gezmeyi ve tadını çıkarmayı davet ediyorum.
Adamsın. <laughs> You are a man.
Doğaldan mı kalıp yapıyorlar?
Yok, Uludağ'da iki bin metrede çok güzel sulu kar oluyor. Yani şey, sıkı kar oluyor. Çok yüksekte olmuyor çünkü.
Ha ben bura için diye sordum. Bura tabii.
Buraya, buranın karını bilmiyorum tam nasıl olur.
on bir gibi karlar altında.
Hayır, bu sene çok erken geldi ya kış. Sert geçecek gibi gözüküyor.
Tamam.
Acaba yağar mı?
Hayır, çok sert olursa olmuyor. Toz kar kalıyor.
Ha.
Hafif eriyip böyle şey olması lazım.
Anladım. Donacak, kalıp olacak.
Ya kar ama buz olmaz.
Fısfıslarız.
<laughs> Fena, fena, fena fikir değil aslında.
Doğal nemlendirici falan.
Gençlere uyduk, biraz hızlı koşuyoruz maalesef. <laughs> Kaçma şeyimiz. Evet, çok hızlı değil ama hızlı geliyor.
Sağlam bir bayır burası. Oh. Çok güzel bir ortam ya. Harika bir yer. Günaydın. Ah. Güneşe bakamıyorum ya. <laughs> Bozkır güneşi çok sert, çok güzel.
Mesafe şey elli metre yok kadar. Sürgen gel. Dambazlık yok.
Evet, Eymir'e indik.
İyi ettik.
Güzel oldu. Son yedi sekiz kilometremiz. Bir çıkışımız daha olacak geri.
Tamam, güzel. Ondan sonra inşallah karbonhidratı bastıracağız.
Evet, sonra sonra çay poğaça.
Oo, süper olur.
Evet.
Zaten bütün amacımız o çay poğaçayı hak etmek. Yoksa koşmak hikaye ikinci bir şey.
Kesinlikle.
<laughs>
Kesinlikle. Aynen. Ama siyez unlu, çavdarlı, yine sağlıklı.
Abi yapmayın.
Vegan, vegan,
Klasik içinde
Vegan, vegan.
vegan.
için, içinde sana yağı olan eski usul poğaça istiyorum ben.
Ee, ve yeşil çay içeceğiz.
Abi onun için Bursa'ya gitmemiz lazım.
Sanmayın siyah çay. Hayır.
Nasıl?
Bursa'ya gitmemiz lazım. Bursa Yenişehir'de bir poğaça var ama böyle milföy hamuru gibi kat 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 ama basmışlar margarini.
Oo.
Sıcakken yersen dünyanın en güzel şeyi boyoz gibi, soğukken adamın kafasına at yarar yemin ediyorum. O kadar sertleşiyor. Bıçak saplanmıyor oğlum.
Gölün çevresinde çok güzel yürüyenler oluyor. Daha sonra bayağı koşan da olabiliyor.
Orada var da.
Anne yola bak.
Ayakkabı gitti, ayakkabı Davut.
Hadi be. Abi içten yama yaptıralım şu salmenleri oraya.
Bu nefeslenmeler sırasında video çekmek iyi oluyor. Zaten daha hızlı koşacak halim yok. Çok güzel. Nefis bir parkur. Cihan'a teşekkür etmem lazım bu parkurla ilgili. Kuzu. Kuzuya geldik. Artık ben Ankara oldum, anlıyorum böyle şey. Kuzumuzu falan ne demek. Kapıya geldik. Çok sağ olun arkadaşlar. Çok güzel bir geziydi.
Oo, biz teşekkür ederiz valla.
<laughs> Oh, çok iyi ya.
Keyifli oldu.
on yedi kilometreye geliyor. Arabayı pardon on yedi olacak herhalde. Şehrin gürültüsü pek alışık gelmedi şimdi ama. Ankara'nın ilginç bir farkı var. Çok ciddi bir fırın kültürü var burada. Şimdi biz burada güzel çay ve değişik poğaçalar, simitler yiyeceğiz. Evet, kaybettiğimiz bütün kalorileri burada misliyle almak için kararlı bir şekilde şu poğaçaları yiyeceğiz. Zaten koşmamızın bütün amacı bunları yiyebilmekti.
Karbonhidrat severler derneği.
Aynen. Doğru. Süper. Afiyet olsun arkadaşlar. Çok teşekkürler her şey için.